Yeni bir bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 3. odadayız. Son odadayız. JR'ye girdik. Standart başlangıcımızı yapıyoruz. 3 tane magemiz, 2 okçuyuz. Bir tane de asasımız var. Fena sayılmayız. Bakalım, devam ediyoruz. Görüşürüz JR'nin sonunda. Arkadaşlar şöyle muhtemelen JR'yi kazandık. Yani bu partiyle de nasıl kazandık bildiğim yok. İlgim de yok. Deva'yı kestiremedik. Yani Mon'u kesip duruyorlar. Bakacağız. İnşallah kazanmışızdır yani. Hayırlısı olsun. Kazanırsak eğer ben size videonun JR'nin sonunda göstermeye çalışacağım. Evet, JR'yi kazandık arkadaşlar. Bir adet black, bir adet green ve iki adet silver gemle günümüze başlıyoruz. Hemen evil slotuna geçeceğim. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle garip bir şey oldu. İlk kez bir kutunun içerisinden hem Rons hem boost düşüyor. Devam edelim. Bugün herhalde slot iyi diyeceğim ama şu ağzımı da açmak istemiyorum inanın ya. Neyse devam abi. Evet arkadaşlar. Birinci saatimizin sonuna geldik diyebiliriz. Şöyle göstereyim size saati. Hatta Felo'ya falan oynadık. Haliyle biraz da ondan zaman kaybettik. Hemen ben size bir 40 dakika daha bir bölüm çekeceğim. İkinci saat olarak onu yazacağız. Ondan sonra normal saatlik dilimimize devam edeceğiz. Zaten o size gösterdiğim droplar harici başka drop da yok şu anda hali hazırda. Hatta bir tanesini de şöyle önünüzde keselim. Belki bakarsanız sizin şansınıza bir drop alırız. Belli mi olur? Yaklaşık çünkü bir yarım saattir drop alamıyoruz slottan. Alamadık. Hemen bir tane daha keseceğim. Evet. Devam edelim abi. İkinci saatte görüşürüz. Evet. Evinin ikinci saatinin de sonuna geldik. Evinin ikinci saati güzeldi. Bir tane trial kolluğumuz var. Biliyorsunuz bu trial kolluk 10M civarı ediyor. Bir tane busumuz var. İki parça ronsumuz var. Bir tane de X-gramımız var. Dipscar'ı saymıyorum. Yani bu ikisi çöp. Yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Şu şekil. Şu dörtlü grup iyi oldu. Hemen üçüncü saate başlıyoruz. Üçüncü saatte görüşürüz. Evet arkadaşlar. Günlük şarkımızı çevirelim. Zamanı dolmuş. Hemen şuradan switch play'imizi alıyoruz, cebimize koyuyoruz. Bakayım yanında price'ınkini de çevireyim. Ya, garibanın yüzü güler mi be? Anca bize HP pot at zaten. Bakalım yana ne geldi? Abi yana da Weapon Enchant Scroll atıyor. Olur, o da iyi. Şimdi hemen bir şeye girelim. Şu tonda olan buffer çarımıza da girelim. Bir de ondan yuvarlayalım bakalım.
Arkadaşlar 1+1'de çarlarınızı iyi kasın. Ne geldi? Monster Stone geldi. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar 3. saatin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. 3. saatte iki parça trial'imiz, bir tane ronsumuz, bir tane de busumuz var. Bu saat de fena değildi. Şimdi hemen 4. saate başlıyoruz. Umarım 4. saatte bir tane X item alırız. Henüz alamadık daha bir tane X item. Bakalım. Bakarsınız bir tane İB falan atar. Ne bileyim shard atar. Razıyız yani, onlara da razıyız. Para ediyor sonuçta. Devam edelim abi. 4. saatin sonunda da görüşürüz. Arkadaşlar 4. saatin de sonuna geldik. 4. saatte bir tane Runes Pad'imiz, bir tane de Elemental Blast'imiz var. Devam ediyoruz. 5. ve son saat Evil'de bu. Bakalım. Daha bir tane eksi tam alamadık. Yani nasıl olur? Bilmiyorum. Pek kurtarmış gibi durmuyor ama hayırlısı. Devam. Arkadaşlar 5. saatin de sonuna geldik Evil'de. Zaten bütün itemlerimiz de yandı. Şöyle bir tane bes, bir tane busumuz, bir tane trial, bir tane de weapon breaker'ımız var. Fena değil de. Yani totale vurduğunuz zaman belki bir 8-9M saatlik bırakmış olabilir diye düşünüyorum da. Hiç eksi item alamadık. Yani şu Deep Scar falan bunları saymıyorum. Şunlar çer çöp zaten. Hayırlısı olsun. Şimdi AF'a geçiyoruz. AF'tan devam ederiz. Arkadaşlar şöyle AF'ın birinci saatinin sonuna geldik. Çok güzel. Bir tane busla kapattık. Bir saatte bir tane buz. Bugün harika ya. Dün Evil kötüydü. Bugün de AF kötü. Bakalım artık nasıl olacak. Evet, AF'ın ikinci saatinin sonuna geldik. Bir tane buz, bir tane fragmentte de bu saati kapatıyoruz. Abi leş ötesi leş yani. Bilmiyorum nasıl olacak ama hayırlısı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle 3. saatin de sonuna geldik. Yine 3. saatte bir tane buz, bir tane rage'imiz var. Abi inanılmaz kötü gidiyor. Yani gerçekten bilmiyorum ya. Hani AF dönüyoruz. Aldığımız droplara bir bakın ya. Herhalde reset günü bugün. Reset gelecek diye böyle droplar bir tık böyle zayıfladı gibi duruyor ama hayırlısı neyse. Devam edelim. 4. saatin sonunda görüşürüz. Arkadaşlar 4. saatin de sonuna geldik. 4. saatte de bir tane buz, bir tane rage'imiz var. <laughs> Yani fena değil ya. Gene yani 6M civarı bir şey yapıyor ama ya yazık günah ya. Yani neyse devam. Arkadaşlar AF'ın son saati de bitti. 5. saati de bitti. Yani hala hazırda elimizde 6 tane fragment, sanırım bir 4 tane mi 5 tane de bu sattı. Berbat. Yani masrafla anca kafa kafaya geliyor diyebiliriz. Yapacak bir şey yok. Ya upgrade işin kötü tarafı. Bugün upgrade edebileceğimiz bir item de yok <laughs> maalesef. Hani diyeceğim ki upgrade edelim diye. Neyse olmadı artık bugün belki şu fragmentleri ve şunu taşları mı kırsak diye bir kaşıntım var gene ama hayırlısı bakalım.
Artlist.io.
What you gonna do when the rain is coming down? Nothing more to do when there's no one else around. Bring it back to the middle, push, take it back to the rhythm. Keep it up for good when the sky's falling down. All you gotta do is to bring it to the ground. Speed it up to your inner move, stop, start, down.
Music licensing reimagined.
Nobody can get what you're going through. Nobody can get what you've done. Nobody can get what you're going through. Nobody can get what you've done. What you gonna do with it? What you gonna do with it? What you gonna do with it? I'm getting it done. What you gonna do with it? What you gonna do with it? What you gonna do with it? I'm getting it done. Matter of the thing, I am never falling down. Shovel up the dirt, I am taking shit from none.
Artlist.io.
Bring it back to the middle, push, take it back to the rhythm. Ringing of the bell for the falling of the sun. Shifting, getting front to the beating of the drum. Speed it up to your inner move, stop, start, down. Nobody can get what you're going through. Nobody can get what you've done. Nobody can get what you're going through.
Music licensing reimagined.
Nobody can get what you have done this time. What you gonna do with it? What you gonna do with it? What you gonna do with it? I'm getting it done. What you gonna do with it? What you gonna do with it? What you gonna do with it? I'm getting it done.
Artlist.io.
What you gonna do when they're?
Music licensing reimagined.
What you gonna do when they're? What you gonna do when they're? Take it back to the rhythm. What you gonna do when they're? What you gonna do when they're? What you gonna do when they're? Take it back to the rhythm.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Gene bölüm sonu tablosuyla karşınızdayım. Siz zaten izlediniz, birkaç parça upgrade yaptık. Halihazırda bu geçen bölümde biliyorsunuz Evil'den +1 olarak düşen bir Raptor'du. Ya bu bölüm kötü olduğu için upgrade'de ben onun üzerinden yapmayı tercih ettim. Yani cebimizden ekstra bir para çıkmadı ama tabii biz o Raptor'u geçen bölümde 15M olarak değerlendirdiğimiz için haliyle şey yaptık. Nedir onun adı? 15M eksi olarak değerlendirdik şu anki bedelinden. Onu size söyleyeyim, kafanız karışmasın o konuda. 30M civarıydı. Artı 5 eksi Iron Bow. 3 gün pazara koydum, satılmadı. Ben de bunu artı 6 yaptım. Artı 6'sı da 65-70M civarı ama ben 60M olarak sayacağım. 30M buradan ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi hemen geçelim. Kafanız karışmasın diye bu ikisini söyleyeyim dedim. Biliyorsunuz bu XP Iron Bow artı 5 de bize Felo'dan son vuruşu aldığımız için gelmişti. Neyse devam edelim. Arkadaşlar artı 6 Raptor'dan bize tam 45M para kalıyor. Kar ediyoruz. Artı 6 İB'den 30M kar ediyoruz. 6 tane Rage'den 24M kar ediyoruz. Yani 24M geliyor. Silver Gem'den 9M geliyor. Trial'lerden 4 parça trial'imiz var. Kolluğumuz biliyorsunuz pahalı. Trial'den 20M geliyor. Şurada gördüğünüz 5 parça ronsumuzdan 15M geliyor. Artı 7 çitin kolluğumuzdan 10M geliyor. Ve 4 adet busumuzdan da 10M geliyor. 26 tane Magi Chamber'ımız var. Buradan da 8.5M civarı bir para geliyor. Yani buranın toplamı hemen size söyleyeceğim. Toplam 171M para yapıyor. Fakat şöyle bir durum var. Biz bir önceki bölümde artı 6 shell basmıştık. Biliyorsunuz onu 7'ye attık. Geçmedi 7'ye maalesef ki. Yani aslında onu düşmeli miyiz, düşmemeli miyiz bilmiyorum. Yani bunun kararını size bırakayım. Sonuçta o bir önceki günün kârhanesinden alınan bir şeydi ve geçmediği için o yüzden üzerine bir şey eklemedik. Bir şey de düşünmesi gerekir mi? Bence gerekmez. Onu hiç bu yüzden hiç hesaba katmayacağım. Düşmek isterseniz de siz 171M'den 20M gibi bir şey çıkartabilirsiniz. Problem yok. Hala hazırda bugün gene upgrade'de şansımız gülmez güldü. Yani upgrade'i yapmasak şu son iki bölümdür. Gerçekten çok kötüydü. Neyse sağlık olsun. Bugün de 171M gibi bir para elde etmişiz. Hem farmımızdan hem upgrade'imizden. Aslında Evil'den gelenler kötü değil. Yani Evil'den baktığımız zaman aşağı yukarı gene bir 50M civarı falan ufaktan böyle bir şey gelmiş diyebiliriz. Neyse. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Kanala abone olun. Kanalın abone sayısı gitgide artıyor. Ve bu beni daha da böyle pozitif bir hale getiriyor. Yani ben yaklaşık bir 12 saat uğraşıyorum günlük bu video ve farm işleriyle. Yani günümün yarısını 24 saat üzerinden değerlendirirseniz 12 saatini şu anda buraya hali hazırda bağlamış durumdayım. O yüzden bu emeğin karşılığını Siz belki 10 dakika 15 dakika olarak izliyorsunuz ama yani bu emeğin karşılığını bir kanala abone olup bu videoları beğenirseniz o şekilde verebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ya beni izlemeyi seviyorsanız lütfen bunun üzerinde durun. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için. İnşallah kocaman bir aile olma yolunda tam gaz devam ediyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere yeni bir videoda. Bay bay.